Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Allahu Teala emin olarak inananlara yeni bir durumda yeni görevler yüklüyor. Bu surenin ilk ayetlerinde Ahzab Harbi'ne hazırlık, harp esnasında yapılacak olanlar ve sonrasındakiler üzerinde görevler verildi ve yapılan yapılmış oldu. Şimdi ise ortalık sakinleşti. Yeni durum dediğimiz üzere ortaya çıktı. Şimdi ise Nebi'nin şahsiyetine ve ehli beytine, ev halkına, hanımlarına karşı davranışlar, sözlü ve fiili davranışlar üzerinde Allahu Teala yüksek hassasiyetli, azim altını çizerek görevler yükledi emin olarak inananlara. İşte bunlar öncelikle dille yapılan günahlar. Laf taşımak olur, dedikodu yapmak olur, gıybet etmek olur, iftira atmak olur, yalan uydurup magazin yapmak, gündem oluşturmak, trend oluşturmak, hep dille yapılan ortalığı karıştırmaya, fesada meyilli pislik şeyler bunlar. Özellikle altını çizdi Allahu Teala, bakın diyor, çok dikkat edin. İşte Nebi'nin evine izinsiz girmeyin. Sizi davet ederse girin. Girdiğiniz zaman da yemeğinizi yiyin, fazla konuşmayın, laubali olmadan çıkın gidin. Bir şey isteyeceğiniz zaman perdenin arkasından isteyin. Fazla Nebi'nin hanımlarıyla yüz göz olmayın. Onları kesinlikle nikahlayamazsınız. Nebi vefat ettikten sonra da ebediyen Nebi'ye eza vermeniz çok büyük yanlış olur. Ona göre ayağınızı denk alın. İşte Nebi'nin evlerine kim rahatlıkla girebilirdi diye baktığımızda şunlar girebilirdi. Onlara günah yoktur diyor Allahu Teala. Nebi'nin hanımlarının babaları, oğulları, kardeşleri, kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları ve hizmetçi kadınları ve sağ elleriyle, yeminleriyle mülkiyet altına almış oldukları harpten sonra Allah'ın fey olarak verdiği ve kanunlara uyarak korunun diyor. Şüphesiz Allah her şey üzerine şahittir. Şimdi elli altıncı ayetten Ahzab suresi incelemelerine devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Burada yine Allahu Teala emin olarak inananlara çok önemli noktada uyarılarda dikkat çekmede bulunuyor. Diyor ki, şunu çok iyi bilin ki şüphesiz Allah ve cin türünden görmediğimiz, yetkilendirmiş olduğu görevlileri, memurları, melekler salat ederler, yönelirler. Nebiye, seçilmiş, kutsanmış olan beşere, kimseye. Ya eyyühellezine amenu, ey emin olarak inananlar, güvenenler, sallu aleyhi, siz de salat edin ona, yönelin ona. Ve sellimu teslima, ona huzur, barış, esenlik getirin ve kanunlara teslim olarak korunun. Allah'a teslim olun. Tekrar şimdi üstünden geçelim bu ayetin. Yalın olarak daha anlaşılır şekilde. Şüphesiz Allah ve melaikesi cin türünden yetkilendirdiği görevlileri yusalli, salat eder, yönelir. Üzerine seçilmiş, kutsanmış kişi olan Nebi'nin ve ey emin olarak inanan, güvenen amenüler, inananlar, siz de salat edin, yönelin ona ve sellimu teslima, hayatında ona silm, selam, huzur, barış, esenlik getirin. Kanunlara teslimiyetle uyun. Nebi'nin size bildirdiği kanunlara. Ne anladık şimdi buradan? Dönüp sorduğumuzda kendimize, Allahu Teala'nın bizden istediği şeyler, Nebi'nin şahsiyetine ve ehli beytine, ev halkına, hanımlarına karşı saygısızlık etmeyeceğiz. Allahu Teala ve melekleri nasıl ki Nebisine salat ettiyse, biz de Nebisine salat edeceğiz. Ona saygı göstereceğiz. Şimdi gelenekte bu ayet nasıl anlaşıldı? Şöyle anlaşıldı.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Böyle. Bunlar dilde. Evet, bunlar da güzel. Ancak kelimenin manası şudur. Nebiye siz de yönelin. Nebiye nasıl yönelebiliriz? İşte bu kitabı Nebi Allahu Teala Muhammed Resul'e bildirdi. Haber, mektup. O da bize bildirdi. Şu anda Resul bu. Allah'ın Resulü. Haber. Nebi'ye yönelmek için kanunlara uyacağız. Kanunlarda ne yazıyor? Nebi'ye eziyet vermeyin. Ona saygı duyun. Onun ehli beytine, hanımlarına. İşte salat böyle olur. Bilinçli bir amel olur salat. Şimdi bu ayetin kırk üçüncü ayetinde ne diyordu Allahu Teala? Hemen onları da okuyalım. Şimdi Allahu Teala sadece Nebi'ye salat etmiyor. Bakın şöyle bir şey de var. Ne diyordu Allahu Teala? Ya öyle ya eyyühellezine amenu. Bu surenin kırk birinci ayetinden kırk üçüncü ayetine onları da okuyalım. Ey emin olarak inananlar! Ezkurullâhe. Zikredin, hatırlayın Allah'ı. Zikran kesira, çokça hatırlayarak. Ve sebbihuhu. Ve hayatınızda ak akın, tesbih edin onun yaratılışını, yaratışını, Allah'ın yaratışını, sanatını, eserlerini, mükemmelliğini görerek, onu yücelterek, kusursuzluğunu keşfe çalışarak. Tesbih edin onu. Bukraten ve asila. Erkenden yatağa girene kadar, sabah akşam. Ondan sonra ne diyor Allahu Teala? Bu zikir ve tesbihattan sonra huvellezî, o Allah ki diyor, yusalli aleykum, salat eder size. Nasıl Nebi'ye salat ediyorsa emin olarak inananlara da salat ediyor Allahu Teala. Ve melaiketuhu, ve melekleri de, cin türünden yetkilendirilmiş görevlileri de. Niçin? Liyuhrecukum mine zulümati ile nur. Sizi karanlıklardan ışığa, aydınlığa, nura eriştirmek, çıkarmak için. İşte bu Kur'an-ı Kerim çok mühimdir. Allah'ın salatı emin olarak inananlara böyledir. Böyle yöneldi bize Allahu Teala. Böyle. Kanunlarını göndererek doğru yolu bulup mutluluğa erişelim. Allah'ın salatı kullarına böyledir. Emin olarak inanan kullarına.
Ve kâne bil müminîne rahîme. Ve Allah gerçekten emin olarak inananlara merhametlidir. Şimdi Allahu Teala emin olarak inananlara, Nebiye, şahsiyetine, ailesine karşı davranışlarımız, sözlü ve fiili bize bildirdi. Onun canını sıkmayın diyor. Şunu da çok iyi bilin diyor. Ben ve meleklerim diyor, Nebiye salat ediyoruz, yöneliyoruz. Onunla ilişkimiz var. Onu seçtik, o bize yöneldi, biz de ona yöneldik. Bu işler karşılıklıdır. Siz de ey emin olarak inananlar ona yönelin, hayatına zorluk çıkarmayın, huzur, barış, esenlik getirin, kolaylaştırın onun hayatını. Kanunlara teslim olarak bunu yapın diyor Allahu Teala. Ve bundan sonra elli yedinci ayette ne diyor Allahu Teala? Şöyle diyor. İnnellezîne yu'zûnellâhe ve rasûlehu. Şunu çok iyi bilin ki diyor, o Allah ve Resulüne eziyet edenler var ya, Allah'ın ve Resul'ün canını sıkanlar. Bunlar dil günahlarıdır, dil. Bunu çok iyi kullanmamız gerekiyor. Bu sürenin yüz üçüncü ayette, e, bir önceki ayetlerini unuttum numarasını. Dili çok iyi kullanın diye bir ayet işledik. Unuttum onu şu an. Bu dil çok önemlidir. İnnellezîne yu'zûne Allah'e ve Rasûlehu. Bakın, Allah'ın ve Resul'ün canını sıkmak, eziyet etmek, eza vermek, incitmek. Hem Allah'ı hem de Resulünü, kanun bildiricisini, tatbik edicisini. Ne diyor onlara Allahu Teala? La'nehumullahu fid dünya vel ahire. Ve Allah onlara lanet etmiştir. Lanetin kelime anlamını dışlamak diye çevriliyor. Bunun yanı sıra şöyle daha beyinlere oturması için lanet şu demektir. Allah senin yüzünü hiçbir zaman güldürmeyecek. Yüzün gülmeyecek, başarıya erişme yollarını tıkayacak, kesecek. O zaman şöyle diyeceğiz. Allah onları lanetlemiştir. Onların yüzünü güldürmeyecektir. Başarıya ulaşmalarının yolunu kesecektir. Hem bu şu anki yaşamda, dünyada, hem de sonraki yaşamda, ahirette.
Ve e'adde lehum azaben muhina. Ve onlara alçaltıcı işkenceyi, azabı muhini, havin azabını hazırlamıştır. Şimdi bunları niye diyor Allahu Teala? Ayetin bağlamına göre Resulullah'ın şahsına ve aile hayatına saygı göstermeyenler, dil günahları işleyenler, şu an aklıma gelenleri sayayım size. Dedikodu etmek, laf taşımak, alay etmek, küfür etmek, iftira etmek, yalan uydurup pazarlamak, yaymak. Böyle yapanlar Allah'ın ve Resul'ün canını sıkıyor. Ve bunlara lanet vardır. O yüzden cidden diyoruz bak, bu bir dil çok önemli. Ağız var ya ağız. Korkacaksanız şu ağzı kontrol edememekten korkun. Ben kendime diyorum. Bu ağız çok önemli. Dil, üslup. Ola ki düşünün yani Allah'ın canını sıkma. Allah'a eziyet verme. Öyle bir duruma gidiyor iş. Gerçekten çok üzerinde durulması gereken, ince ince düşürülmesi gereken bir şey bu. Magazin yapmak. Misal verelim. Nebi'nin mal varlığı, Nebi'nin hanımlarıyla ilişkisi. Böyle ileri geri konuşmak yani. Anlayın yani. Şimdi buradan ben konuşsam o günaha ben gireceğim. Böyle kötü fitne, fesat ağzınızdan çıkacak laubali yani böyle şeyler diyor. Allah'ın canını sıkıyor ve Resulünün de canını sıkıyor. Allah ayırmıyor kendisini Resulünden. Çünkü kanunun bildiricisidir o Resul. Onun canını sıktığınız zaman benim de canım sıkılıyor diyor. Ve onu yapanlara diyor kesinlikle yüzleri gülmeyecek. Ve başarıya erişemeyeceklerdir. Onlara dünyada da ahirette de aşağılayıcı bir azap vardır. Alçaltıcı. Ve şimdi Allahu Teala emin olarak inananları da bu vaziyetten ayırmıyor. Ayetin devamında okuyacak olursak tamamlayalım inşallah. Ve diyor vellezine yu'zûnel müminine vel müminati, ve o eziyet edenler, eza verenler, emin olarak inananlar, erkeklerin ve dişilerin canlarını sıkıp onlara eziyet edenler, bi gayri mektesebu, hiçbir kazanım olmadan. Bunu nasıl anlayacağız? Gayrısıyla ne iktisap kesbettiyse, kazandıysalar, yani neyi elde ettiklerinin dışında.
Biraz da tevrik cümleleri birebir modamot gittiğim için biraz da açıklayıcı yapayım bunu. Emin olarak inanan erkekler ve dişilere diyor. Yapmadıkları yani kazanmadıkları bir amelden ötürü. Fekatih temalu buhtanen. Yapmışlar gibi diyor. Yapmışlar gibi ihtimal vererek. O zannın hamallığını yapanlar, taşımak için yüklenenler var ya diyor. Bunlar bühtanla beraber tabii ki. Bühtan. Bühtan neydi? Şaşırıp bırakacak, söylenecek söz bırakmayacak, aklı afallatacak, çirkinliğinden dehşete düşürecek fiili, zina isnadını nikahsız, beraberlik sözleşmesi, evlilik akdi bulunmaksızın cinsel ilişkide bulundular yalanını yayıp, uydurup yayanlar, iftira edenler. Bunlar diyor. Bunlar ne yapmışlar? Ve ismen mubina. Apaçık bir hayırdan, faydadan uzaklaştırıcı, kendilerine hayrı engelleyici. Yani Allah-u Teala bir hayır verecekti onlara. Bu yaptıklarından Allah-u Teala hayrı onlardan uzaklaştırıyor. Hem kendileri hayırdan uzaklaşıyor, hem de kendilerine gelecek faydayı, malı, iyiliği, güzelliği kendilerine uzaklaştırıyorlar. Apaçık olarak bu yalanı, iftirayı attıkları için. Demek ki konu neymiş? Dedikodu, zina, Nebi'nin hanımlarını incitmek, onları karalamak, onlara iftira etmek. Şimdi nüzul sırasına gitti, nüzul sırasına göre gittiğim için aynı Alak suresinden başladım. İleriki ayetlere daha gitmediğim için diyemiyorum şimdi. O yüzden böyle şu anda bu ayetle beraber yetiniyorum. İnşallah nasip olursa vahyi, Kur'an-ı Kerim'i, kanun kitabımızı tamamlarsak hepsini beraber okuyacağız. Şimdi tekrar ayetlerin üzerinden tane tane geçelim ve tamamlayalım. Şüphesiz Allah ve melekleri, melaikesi, cin türünden yetkilendirdiği görevlileri salat eder, yönelir Nebi'nin üzerine, seçilmiş, kutsanmış kişinin. Ve ey amenüler, güvenenler, emin olarak inananlar, salat edin, yönelin ona.
Hayatında ona silm, selam, huzur, barış, esenlik verin kanunlara teslim olarak. Şüphesiz o eza verenler, eziyet edenler, canını sıkanlar, incitenler Allah ve Resulünü, kanun bildiricisini, uygulayanını lanetlemiştir. Yüzünü güldürmemiştir. Başarıya ulaşmalarının yolunu kesmiştir onların Allah. Dünyada, şu anki hayatta ve ahirette, sonraki hayatta. Ve düzenlemiştir, hazırlamıştır onlar için alçaltıcı işkenceyi, azabı. Ve o eza verenler, eziyet edenler, canını sıkanlar, incitenler, müminlerin, güvenenlerin, emin olarak inanan erkeklerin ve müminatın, dişilerin kesbettikleri, elde ettikleri amelinin dışında. Onlar bilsinler ki ihtimal vermişlerdir, hamallık etmişlerdir, taşımak için yüklenmişlerdir o bühtanı, iftirayı. Şaşırıp bırakacak, söylenecek söz bırakmayacak, aklı afallatacak, çirkinliğinden dehşete düşürecek fiili, zina isnadını, nikahsız birlikte oldular diye, cinsel ilişkide bulundular diye yalan atıp ortalığa pazarlık etmeyi, pazarlamayı, bu iftirayı yüklenmişlerdir. Ve hayrı kendilerinden uzaklaştırmışlardır. Kendileri iftira ettiler ama Allah iftira etmiyor. Apaçık siz hayırdan uzaklaştırılmışsınızdır. Bu kesindir diyor. Hem kendinizi hayırdan uzaklaştırdınız, hem de Allah'ın size yapacağı yardımı, hayrı Allah bu yaptığınız pislik hareket yüzünden engellemiş oldu. İşte bu yüzdendir ki Allahu Teala aile hayatına oldukça önem veriyor. Kimlerle samimi olmanız gerekiyor, yakın olmanız gerekiyor, kimlerle olmamanız gerekiyor ve içinizden geçeni, açığa vurduğunuzu hepsini Allah biliyor. Azim günahları işlemeyin. Bakın bu azim günah işleyenler oluyor demek ki Allahu Teala bu ayetleri bildiriyor. Yine söyleyelim, dil çok önemlidir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.